Namaz imanın somutlaşmış halidir. Namaz imanın üç boyutlu halidir. Namaz kulun miracıdır. Namaz ruhun Allah'a yükselmesidir. Namaz gözümüzün nurudur. Namaz cennetin anahtarıdır. Namaz ibadetlerin başıdır. Hadis var bununla ilgili. Bütün ibadetleri bir vücuda benzetecek olursak diyor Aleyhisselatü Vesselam, onun başı namazdır. Çok önemli bir şey. Namaz kulluktaki zirvedir. Bir insan İslam'a girdiği zaman ilk kucaklayacağı ibadet, ilk ibadet olan emir namazdır. İslam'da ilerledi, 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 yukarı doğru çıktı. Yine kucaklayacağı, en son kucaklayacağı, bırakmayacağı, iliklerine kadar sımsıkı sarılacağı ibadet yine namazdır. O kadar ilginç ki daha ileriki derslerde gelecek inşallah Efendimizin vefat ettiği zamanlarda, o, o günlerde bayılma ve ayılma geçiriyor Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ayşe annemiz ve ashab-ı kiramdan büyükler onun başındalar. Ayılıp kendine geldiğinde ilk sorduğu soru namazını kıldılar mı? Başka bir şey değil. En çok tavsiye ettiği şeylerden bir tanesi de namazdır. Namazı koruyun, aman namazı koruyun, aman namazı muhafaza edin. Çünkü namaz öyle bir ibadet ki imanı koruyor. İman da namazı besliyor, büyütüyor. Namaz imanı koruyor, iman da namazı besliyor ve büyütüyor. Eğer bir kişi kendisini namaza tam olarak verirse arkadaşlar, namaz da kendisini ona tam olarak verir. Biz kendi içimizi namaza aktarırsak, dökersek, kalbimizi, aklımızı, okuduğumuz şeyi anlamayı, namaz da kendi içinde olan güzellikleri bize döker. Biz namazı kucaklarsak, namaz bizi kucaklar. Biz namazı tek elle kılarsak, namaz da bize tek elini verir. Çok fazla ilgilenmez. Biz namaza koşarsak, hızlı gitmek değil ha, hızlı gitmek caiz değil. Hadis var bunda Buhari Müslim'de. Hele koşmak hiç caiz değil. Ama buradaki koşmak, severek gitmek, zevkle gitmek, önemsemek anlamında. O zaman namaz da bize koşarak gelir. Namazın içine sevgi katarsanız, namaz bizim hayatımıza çok şey katar arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Namazın içine sevgi katarsak var ya, namaz bizim hayatımıza çok şey katar. Hayatın tadı tuzu olur. Namazı çok sevin. Namazı çok sevmek için namazın ne kadar önemli bir ibadet olduğunu bilmeniz gerekir. Anlamanız gerekir. Namazla ilgili çok şey okumanız, düşünmeniz lazım. Bizim namazlarımızla kitaptaki namaz, Kur'an'daki namaz, sünnetteki, hadislerdeki namaz aynı değil. Biz hakkını veremiyoruz. Bizde biraz bu manada eksiklikler var arkadaşlar. Türkiye'de araştırma yapılmış. Beş vakit namaz kılıyor musunuz sorusuna yüzde yetmiş maalesef hayır cevabını veriyor. Yüzde otuz evet diyor. Yani yüzde otuz nerede? Yüzde yetmiş nerede? Her üç kişiden ikisi kılmıyor, biri kılıyor. Yüz kişiden yetmişi kılmıyor.
Otuzu kılıyor. Çok düşük bir rakam. Ben size bir acı gerçeği daha söyleyeyim. Eski büyük ulemadan e, meali de var bu zatın, tefsir de var. Ahmet Davutoğlu, başbakan değil ha. Eski Ahmet Davutoğlu, o anlatıyor. Osmanlı'nın son dönemindeki o güne göre İlahiyat Fakültesinde okuyan dört yüz elli öğrencinin kaç tanesi beş vakit namaz kılıyormuş biliyor musunuz? dört beş tanesi. Anladınız mı şimdi iş nereden koptu? Burası tıp fakültesi değil. Burası mühendislik fakültesi değil. Şu değil bu değil. İlahiyat. O zaman ilahiyat. dört yüz elli öğrenci var. dört beş kişi beş vakit kılıyor. Anladınız mı niye, niye geldi bunlar bizim başımıza? Çok sulanmıştık, çok gevşemiştik. Namaz bir insanın iman kalitesini gösterir. Allah'a bağlılığını gösterir. Maneviyatını gösterir. O kişinin Allah'la ilişkisini gösterir. Allah'a yakınlığını gösterir. Daha önce çok konuştuk bunları. Ta Yavuz Selim'den beri hatırlayınız. Bir adamın adamlığını, Allah'a yakınlığını ölçmek istiyorsan uzaktan nasıl namaz kılıyor seyret. Huşusunu, saygısını, takvasını ölçersin. Kimse üstüne alınmasın, genel bir şey söylüyorum. Namazdayken gözümüz secde mahallinde değilse geziyorsa o adamın ruhu beynamaz, ruhu kılmıyor, cesedi kılıyor. Göz dolaşıyorsa, göz secde mahallinde değilse, kendini verememişse onu daha ruhu namaz kılamadı. Beden kılıyor ama. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Yani hani yüzde otuz beş vakit kılıyor dedik ya, o yüzde otuzun yüzde kaçının ruhu namaz kılıyor? Allah bilir, ahirette göreceğiz. Ama camiye, cemaate gelme oranının yüzde yirmiden az olduğunu da bilin. Yüzde otuzun yüzde yirmisi o aralarda camiye geliyor. O yüzde yirminin de yüzde kaçı sabah namazına geliyor? Yüzde beş mi dört mü öyle bir şeydi galiba. Yanlış söylemeyeyim. Teheccüde kalkma oranı yüzde bire bile denk gelmiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Binlere düşüyor yani. Tabii özel bir ibadet diyeceksiniz. Özel de hiç mi içimizde özel yok yahu? Bu kadar mı özel bir ibadet yani? Bu kadar mı özellerin yapacağı bir ibadet? Hiç mi özlemiyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi de bir namazı kıldıktan sonra öbürkünü özlerdi. Bununla ilgili hadis var. Özlemek lazım. Nasıl olacak? Namazı içersek, namazı kucaklarsak, namazı seversek, namazı düzgün kılarsak, namaz içimize akarsa, okuduğumuzu düşünürsek böyle namaz sevilir. Bir namazdan çıktıktan sonra gözümüz, aklımız öbür namazda olacak. Ben bunu sosyal medyada paylaştım da yazmış akıllının bir arkadaşı sağ olsun. Yarı şaka yarı ciddi. E bizim diyor namazdan başka işimiz mi yok diyor. Hep namaz namaz mı? Mübarek ben dedim mi ki namazdan başka bir şey yapmayın diye? Tabii ki işimiz gücümüz olacak. Çalışacağız helalinden. Kimse demiyor ki camiden çıkma diye. İmamlar içinde bile camiden çıkmayan ben binde bir iki gördüm yani. Çoğu çıkıyor, hatta bazen cemaatten erken çıkan bile var. Birkaç cemaat daha sonra çıkıyor. İmamlar bile bunu yapmıyor ki. İşi o zaten, başka işi yok ki. Camiden çıkma değil.
Ama aklın camide kalsın, ruhun camide kalsın, işine gücüne bak. Yani elin kârda olsun, gönlün yârda olsun diye bir tabir var. Çok oturmuyor da Anadolu lafı hadi neyse niyetinden dolayı kurtarıyor. Yani işinde gücünde olacağız ama kalbimiz Allah'la beraber olacak. Namazın hakkını verirsek namaz bizi selam verdikten sonra bırakmaz arkadaşlar. Bunu bilin işte. Namaz öyle bir şey ki selam verdin ya bırakmıyor seni. Ramazan orucu da öyle, itikaf da öyle. Hakkını ver, içine bir kucakla şöyle bir bağrına bas, seni bırakmaz. Üstünden görev sağar gibi namaz atarsak, kılarsak yani atar gibi haşa, demek de hoşuma gitmiyor ama o namazdan tat alamayız. Eğer namazdan tat alamıyorsak, mesela şöyle bir örnek vereyim. Çok sıcak yediniz, diliniz yandı. Yandığı andan itibaren ne yersen ye bir gün iki gün tad alamazsın doğru düz. O yara geçinceye kadar. Eğer biz namazdan tat alamıyorsak tat alma yerlerimiz yanmıştır. Yani zarar görmüştür. Yani eksiklik vardır, nakıslık vardır. Onu söylemek istiyorum. Tat alınır. Namazın kendisi tat verir. E niye alamıyoruz? Bir yerde bir arıza var. Ya abdestte var, ya taharette var, ya helal lokmada var, ya kendimizi veremedik, ya o konuya gelemedik bir türlü. Bir şeyler var. Bir öz eleştiri yap, geriye doğru tarama yap.